Dur Selma abla. Gel gel. Sonra bir gün seyrederken böyle çekme diyorlar.
O kadar, o kadar şey bilmem.
Sonra seyrederken diyorlar ki ya beni hiç çekmemişsin diyorlar. Ha. Kimi? Ha. Ee. <laughs> Berkay.
Bunu tanımam, bakmayın zaten.
Niye bakmıyorsun?
Gelmiş ya adam. Bir buraya geldi uyuyor.
Yok Hatice hala. İyi misin? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
Kaç yaşındasın?
doksan bir.
doksan bir var mısın? Maşallah maşallah.
Üç, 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 doksan.
doksan üç.
doksan üç mü?
Babanın adı nedir? Babanın adı.
doksan beşte, doksan beş. Babamın adı Mehmet.
Bir dakika, bir dakika. Babanın adı?
Ba babamın adı Mehmet.
Ananın adı?
Filiz.
Firdevs.
Heh.
Peki babaannenin adı?
Babaannem bilmem. Kim idi bana babaannem? Yok. <laughs> Çavuşun evinde neydi? Yok.
Hadi bacıyı çekeyim bakayım.
Abdullah öyle şeyler verme.
Muharrem Hanım, Muharrem Hanım'ı da çok sert bakıyor ya.
Şimdi yaptı mı?
O da Halis abi.
Kocam.
<laughs> Halis kocama çok bu sert bakıyorsun ya.
Mecburum kopya musafir kırıldı ha.
<laughs> Sapı mı kırıldı?
Ali Kemal şurada kırdı hemen.
Nerede kırdın? Allah iyiliği versin.
Ya öyle de Allah kesecekmişiz.
Bir saat kahvemizin önüne.
Ya yorulma diye derikçe vurdu.
Dinle.